Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere şunu göstereceğim. Aradığım şampiyonu buldum. En güçlü skillimi göstereyim önce. Şu anda en güçlü skillim bu. Tamam mı? Elektroşok gördüğünüz gibi 2500 civarında bir hasara sahip. Ve hasar desteğe geldiğimiz zaman bu da max zaten. Bu en az 3 katına çıkarıyor. Kritikte de aynıdır. Şimdi hayvan direnci şu. Domuz şampiyonunda gördüğünüz gibi sarı bir işaret var. Bu elektrik, tamam mı? Şimdi kendimi biraz daha güçlendireyim şöyle bir. Takıları takalım. Bu değil. Şu. Hangisiydi başka? Şu. Şu. Nerede? Kask var. Bir de ön ayak. Tamam. Şimdi komple fullendik. Tam gücüme eriştim şu anda. Fakat buna vuracağım gücü <laughs> şöyle göstereceğim size. İnanmayacaksınız. Yani bu hasarla bile yani 3000 burada var zaten. Yani bu hasarla bile çok gerçekten ya aşırı fark ediyor. Bu dirençler var ya, öyle böyle değil. Şimdi vuralım. <laughs> 2.5K. <laughs> Çok saçma ve gülünç yani gerçekten. Hadi bir de şuradan bunu bilenler bilir. Gerçekten bu da çok dehşet bir şeydir. Gördüğünüz gibi o bile 1K vuruyor yani. Hasar destek max olduğu halde, en güçlü güçlerimizi kullandığımız halde yine de böyle bir sonuçla karşılaşabiliyoruz. Sebebi de malum direnç olması, elektrik direnci olması. Yani bu PvP'de de geçerlidir. Hatta bir tane arkadaşım vardı benim. Herkesi silmeden önce. İsmi Dere. Yani aynı bu domuz şampiyonunu nasıl öldüremiyorsam onu da vuramıyorsun ya. İşletemiyorsun. Sebebi şu. Direnç. Yani o bizlerde de var. Ne diyor burada bakın. Sırayla vermiş zaten. Sarı elektrik direnci, yeşil işte zehir, kırmızı ateş, mavi soğuk. Bir de şu fiziksel var. Bakın fizikselde şu oluyor. Fiziksel böyle temele geldiğimiz zaman çift pençe gördünüz mü şu logoyu? O logo dirençleri simgeliyor. Mesela bakın. Bu fiziksel direnç, bu fiziksel direnç, bu fiziksel direnç, bu da fiziksel direnç. Ondan sonra ateş, ateş, elektrik, elektrik, işte buz, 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 zehir, zehir, bunun gibi. Dirençler bu yüzden önemlidir. Bir de size Kitsune videosu yapacağım.
Onda da 3 tane direnç. Yani şampiyonunda ayrı 3 tane, düzünde ayrı 3 tane direnç var. Mesela tekrar göstereyim şöyle bir bakın. 2.5K net. Vuramıyorsun ama mesela bunun şeyi yok. Yani bu fiziksel direnci yok. O yüzden hemen bu şekilde 22K'da vurabilirsiniz. Demek istediğim direnç. Bu dirençlere dikkat etmek gerekiyor. Şunu bir öldürelim. Peşinden de bir tane şeye geçelim hemen. Bakalım uygun birisi var mı? Arkadaşlar yapalım şuradan. Kimse de yokmuş. Benim diğer ufak hesap var. Onda da etkinliği bekliyorum da o gelse zaten. Bir.